Evet çocuklar, bugün gününüz nasıl geçiyor?
Kötü geçiyor.
Sen zaten hep kötüsün ki. Hmm.
Aa, arkadaşlarımıza öyle vurmuyoruz değil mi Zekiye? Saçını çekmiyoruz.
O da bana öyle dedi.
Aa, Fatma vurmuyoruz.
Sen kötüsün çünkü.
Arkadaşlarımıza öyle kötü cümleler kullanmıyoruz, tamam mı? Şimdi sizinle bir bununla ilgili bir şey yapalım. Bir etkinlik yapalım. Şimdi biz hepimiz çiçekleri biliyoruz değil mi?
Evet.
Etrafımızdaki çiçekleri.
Hı hı.
Şimdi birbirinizin gözlerine bakarak en sevdiğiniz çiçek isimlerini söylemenizi isteyeceğim.
Lale.
Lale. <laughs>
Başka çiçek...
Papatya.
Nergis.
Gül.
Hmm, bitti bu kadar biliyorum.
Peki nasıl hissettiniz birbirinize çiçek isimleri söylerken?
Çok güzel.
<laughs> Güzeldi.
Arkadaşlarımıza böyle kötü sözler söylemek yerine, sen kötüsün gibi sözler söylemek yerine birbirimize çiçek isimleriyle söylediğimizde çok iyi hissediyoruz.
Evet, daha mutlu oluyorum.
Daha mutlu oluyoruz değil mi?
Evet.
Hı hı.
Bir de arkadaşımın gözünün içi güldü.
Evet. Ee, Zeki az önce sana kötüsün dediğinde sen nasıl hissetmiştin?
Ben çok üzüldüm, kalbim kırıldı bana kötüsün dediği için.
Kalbin kırıldı. Peki sen Fatma, senin saçını çektiği zaman sen nasıl öfkelendin mi?
Canım, evet canım çok acıdı, sinirlendim, onu dövmek istedim. Ona karşılık vermek istedim.
O yüzden de vurdun. Ama arkadaşlarımıza vurmuyoruz değil mi?
Evet, o yüzden de
Vurmak çünkü çok kötü bir davranış ve arkadaşımıza vurduğumuz zaman onun canını istemeden de olsa acıtabiliriz.
Evet.
Ee, şimdi birlikte bir tane hikaye okuyacağız. Bizim iki tane burada kuklamız var.
Hı hı.
Ee, Minik Ejderha ve Tosbik. Şimdi bununla ilgili ben size bir hikaye okuyacağım.
Hı hı.
Minik Ejderha uzak diyarlarda yemyeşil ormanların arkasında kocaman bir dağın tepesinde Mini adında küçük bir ejderha yaşarmış. Mini aslında çok tatlıymış ama bir sorunu varmış. Ne zaman bir şeyler ters gitse hemen çok ama çok sinirlenirmiş. Bir gün Mini, bir gün Mini sabah kalkmış, uçarak gökyüzünde dolaşmak istemiş ama kanatları ıslanmış ve uçamamış. Mini gırrrr, bu kanatlar neden kurumuyor diye bağırmış. Sonra yere öfkeyle vurmuş. Ağaçlar korkmuş, küçük taşlar uçmuş. Arkadaşı Tosbi adında bir kaplumbağa varmış. Onu görmüş. Demiş ki, Mini neden bu kadar kızgınsın? Mini homurdanmış. Çünkü hiçbir şey yolunda gitmiyor. Uçamıyorum. Oyuncağım da kaybolmuş. Tosbi gülümsemiş. Bir bakalım ben ne yapıyorum öfkelendiğimde. Mini kaşlarını çatmış. Ne yapıyorsun? Derin bir nefes alıyorum. Sonra bir, iki, üç diye ona kadar sayıyorum. Sonra kendimi daha iyi hissediyorum demiş. Mini şaşırmış. Gerçekten işe yarıyor mu? Tosbi başını sallamış. Denemek ister misin? Mini derin bir nefes almış.
Sonra sayı saymaya başlamış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve birden yüzü gülmeye başlamış. Vay canına, kalbim daha yavaş atıyor gibi sanki. S- sanki daha az sinirliyim. Tosbi, Tosbi de gülümsemiş ve demiş ki evet, arkadaşlarımıza iyi davrandığımız zaman, arkadaşlarımıza vurduğumuz zaman ya da arkadaşlarımızı incittiğimiz zaman ilk başta içimizden ona kadar sayarsak daha iyi sakinleşebiliriz demiş. Ejderha da gülümsemiş ve bundan sonra onun ismi artık minik ejderha değil, aynı zamanda nefes kontrolcüsü ejderha olmuş. Şimdi bu etkinliğimizde Tosbi vardı, bir de Mini vardı değil mi?
Evet.
Mini'ye ne oluyordu Mini'ye? Niye sinirleniyordu Mini?
Uçamadığı için.
Uçamadığı için kanatlarını evet,
Islanmış çünkü değil mi? Uçamıyor. Peki Tosbi ona ne öğretti? Tosbi?
Birden ona kadar saymayı
saymayı, gö-
Evet.
vesaire güzeldi.
derin nefes almayı, öfke
Evet. Şimdi birlikte biz de e, sinirlendiğimiz zaman içimizden saymayı, e, mini ejderha gibi içimizden saymayı öğreneceğiz.
Hı hı.
Şimdi burada ejderhalarımızı yapacağız. Ben size el kağıtları vereyim. İstediğimiz renkte kullanabiliriz. Hangi rengi kullanmak istersiniz? Bunlarla ejderha yapacağız.
Bununla yapalım.
İçinden Fatma sen de seçebilirsin.
Ben de yapacağım.
Al.
Sen sonra kesmemiz gerek.
Ee, ben size makas getireyim hemen.
Öğretmenim benim makasım onu da alayım.
Getirdim makas. Fatma sen de yapabilirsin. Peki Mini ıslandığı için, e, kanatları ıslandığı için nasıl davranış sergiledi?
Çok sinirlendi ve kanatlarını e, hızlıca savurdu.
Sinirlendi.
Sonra ağaçlar ve hayvanlar korktu.
Korktu. Demek ki bazı davranışlarımızı biz o anda içimizden öyle geldiği gibi yapsak bile kendimizi kötü hissedebiliyormuşuz. Arkadaşlarımızı da, evet, diğer arkadaşlarımız korkuyor.
Arkadaşlarımızı korkutuyoruz ve onlara zarar veriyoruz.
Öfkelenen insan nasıl olur? Yüz ifadesi nasıl olur?
Kaşları çatık olur.
Kızarır.
Evet.
Siz ejderhanın yerinde olsaydınız nasıl hissederdiniz? Kanatlarınız ıslanmış ve uçamıyor olsanız.
Ben de üzülürdüm, kızardım.
Ben de çok sinirlenirdim.
Peki Tosbi yerinde olsaydınız, arkadaşınızı öyle çok sinirli bir şekilde görseydiniz nasıl hissederdiniz?